Map'in hayranı var sanırım amına. Ben ne attım ben?
Hasbinallah. Bir de doktor gelmiş ya.
Kamponu attım. Eyvah.
Benim en sev oynamayı sevmediğim karakter ya. Doktora karşı bir tık zorlanıyorum ama bakacağız.
Evet.
Geldisin oraya.
Geldi geldi gelmez olur mu? Oo, Hacı dayı ne yaptın ya? Nerede o adam o? Amına koydum adam. Bana niye gözükmüyor bu adam? Tövbe tövbe.
Nereden geliyor lan o? Hah, önümüzde. Ee, gördü, gördü, gördü.
Gördü. O da beni gördü. Nasıl çarparsın ya?
Şey alan attı direkt çünkü.
Sen, sen beni buradan çarpmazsın ya. Sana gitti lan. Gelme. Gelme üstüme gelme. Aha. Yumruk ne ya? Ne ya?
Güzel güzel. Fena oynadım kanka. Çok fena oynadım.
Fenasın sen. Dayıcı onu nasıl yapıyorduk ya? Elektriğine sokayım senin ben ya. Yui kameranı var ya. Kızı delirttiler amına koyup.
Nerede bunlar? Geldi.
Arkandaymış.
Allah hasbinallah.
Evet.
Oğlum bak.
İşte blokladım.
Heh, geliyorum şimdi.
Bir dakika biz maçtayız bitince biz.
Kıvrak atayım da şuradan.
Biraz da oyna yani dinozorumunu sıkıntı etme.
Ananı sikerim. Dinozoruma laf etme. Nerede benim proluğum lan?
Oyna dedim zaten bir şey mi?
Ananı sikeceğim seni.
<laughs> Üzüldüğün şeye bak ya.
Evet.
Namı namı. Oo.
Lan ben ha ben buradayım. Dinozorm yarı
Yok lan sana proluk.
proluğum ne?
Lan var ya çeyrek proluk vereceğim ben sana ekle.
Hemen ben.
Yarım da gitti artık.
Parasını ödeyeyim bari, ne alırım.
Adam bir de hoşlanıyor ya pro olmak. Nasılsın sen ya?
Siz neredesiniz?
Biz maçtayız.
Siz neredesiniz?
Biz Nostromo enkazındayız. Gel sen. Belki beni bulabilirsin.
Nasıl geleyim? Uçakla mı geleyim?
Uç. Uç uç. Uç! Anasını siktim uç gelme.
<laughs>
Aç aç. Seni var ya seni bak bir sikerim seni açmazsan.
Aç lan.
Aç. Aç lan kapıyı.
Gel gel. Ben kendime çekebilir miyim onu şuradan? Aynen öyle.
Yok. Ha, yallah. Ya bana da çarptı. Kendime geleceğim ben be. Ya bana döndü. Sikeceğim ananı var ya. Delilikten kurtulmaya çalışıyoruz. Orospu çocuğu daha çok delirtiyor ya.
<laughs> Gelme gelme komutanım.
Aptalı siktim bir tür.
Ben yakın bekleyeceğim.
Oğlum böyle yürü bu yürüyüş animasyonu çok güzelmiş ya.
Flash save atarım belki.
Vay amına kodumun haberi vay. Vay amına koydumun haberi vay. Oğlum bu bilmiyor mu dostum doktor, hani ben atlayamıyorum ya. Kırmasaydın ya.
Senin ananı.
Bir de vurdu ya, bir de vurdu ya. Utanmaz arlanmaz adam. Şeydeyim ben, paletteyim. Aldı. Ama oradan şey yapamam ki.
<laughs>
Al ananın amına da gitsin üstünü bu. <laughs> Hadi. Yeni palete merhaba de şimdi.
Ya bana da attı bir de.
Öyle babayı salarsın, öyle babayı salarsın işte. Aptal döndür kanka paleti beş saat.
Hop.
Mal zaten.
Bende bende. <laughs>
Düşür düşür paleti düşür. Kaç yazar? Gel buradaki palette oyna amına.
Sabaha kadar çaksın o şoku. Bu paleti düşürmeyeceğim.
Tamam dur ben de Jenny yapmayayım da ne yapayım? Oo bu iyi çakıyor ha kanka. Of bana da çaktı. Bu bak baba var burada bak. E
Bana geliyor ne?
gelsene gelsene gelsen gel gel ya bana gel gel sen. Çarpma. Kuzum. Gelme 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 gel.
Dolaptan alırsa flash save. Aha.
Aldı.
Hayır, ters tarafta kaldım ya. Kız gitti.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Eyvah hisse bu çıldırdı kanka. Çarpma ananı var ya. Ananın amını var ya namı namı.
Ben bunu kendime çekmeye çalışıyorum. Jeni bitirirsiniz de.
Sende mi?
Gelmiyor ki. Geldi geldi.
He gördüm. Aa kız ölmüş. Koş koş koş, ben o cene gittim. Geri mi geliyor lan o? Yok. Yap lan yap yap.
Geri geliyor, geri geliyor. Geri geliyor. Şok attı.
Oğlum kız zaten bu jeni yapmıyor ki, başka jeni yapıyor bu kız.
Hı.
Gelmiyor mu, ne oldu?
Bende bende.
Dur ben de bu jeni yapıyorum, iki tane can yapıyoruz.
Döndü bu arada, döndü bu arada, döndü.
Görüyorum, gördüm gördüm gördüm. Kız başka jeni yapıyor zaten kanka, kaç yazar ki?
Delirdim, delirdim ben.
Tamam gel onu açıyorum ben.
Bizim kız açıyordu burayı da.
O kız o tarafın...
Aa, açamadı.
Ya sikerim o kızı kanka, gel ya. O kızı da ne yap, sakso makso bir şeyler yap, gel getirsin. Bak bir korktum o jeni açacak diye. Bakayım neredesiniz? Oo shit, çok fena kaza oldu.
Hı.
Açayım mı?
Aç aç.
Küp küp küçük bıraktım, boş ver gel.
Oyalıyorum. Bizim kızın belki ambresi vardır.
Ben kız
Kalkar.
çok zor ya. Dur ben kıza gittim.
Kızım burada dönüyorum ama.
Ha, o sıkıntı işte aslan, onu başka yerlere götür. Çok iyi çarptırıyorsun ha. Gördüm kızı. Bana da çarptı.
Kızı alamazsın ya.
Gelme gelme gelme, aldı aldı.
Sırtlayacak.
Kız aldı. Orospu bana da vurdu. Ya dön amını.
Sen git kat dön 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 kapıya gitsen. Geliyor bu arada.
Gelsin gel. Ah ah ah. Geliyor la, geldi. Doktorum yapma, doktor civanım yapma yapma. Açacağım kapıyı, gidelim kanka. Ha geri döndü. Geri döndü lan. Ha sen de mi?
Öldürmeye çalışıyor da. Oğlum düşeceğim gibi.
Tek tuşla şu kapıyı açarım bak, sizi sikerim ha.
Yo yo düşmem.
Neredesiniz? Hala aynı yer mi?
Geldim ya.
Gördüm gördüm. Piç bu kapıya geldi.
Diğer kapıda mı?
Bizim benim benim açtığım kapıda, benim açtığım kapıda, git kız al, git kız al. Koş.
Ben oğlum ben de diğer açtığım kapıdayım. Senin açtığın kapıdayım lan.
Tamam dur, ben kız almaya gittim. Koştum ben. Onu oyala. Gördüm ben, o gidiyordu oraya. Kızım, kuzum, kuzum. Kan kaç sen kaç. Aç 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 aç. Aç bacım aç.
Ne oldu, ben takıldım amına koyayım burada ya.
Be, o ta çok gelemez oğlum, çok zor uzakta. E, maçı izleme yok.
Ya ben bug'a girdim.
Ha maç bitti. Ha maç bitmiş lan.
Di. <laughs>
<laughs> Amına.
Ben mi dedim kaçsınlar diye.
Ya git bir daha girme bu oyuna.
<laughs>
<laughs> Siliyor değil mi direkt?
Ee,
Siliyorum siliyorum, bu elden sonra sileceğim ben bu oyunu.
Tamam.
Lan niye siliyorsun amcık? Aa bu ne? Kanka şey var. Şey olabilir katil domuz, baksana şey kancadaki Uğur'a. Bak bak.
Hmm, yo. O her karakterde oluyor.
Bende yok kanka, o niye bende? Şöhret budalası neydi lan?
Zay şeyi verdi bana. Zayıflık verdi.
Ananı sikeyim.
Güçlüyken nasıl asıldı o?
Ya yise bu şey olmuş ya.
Kanka bu kim?
Takıntılı.
Kim lan bu? Skinden anlayamadım ben bu arada, gördüm de.
Şey lan şey var ya işte seninki.
Ha dümenci, okey dümenciymiş amına koyayım.
İse bir gitsene kanka adam almaya, mal mısın sen?
Adamı nasıl astı?
Asar kanka sen boş.
Adamı sırttan cepledi.
Komik şeyse. <laughs>
Ben gelene kadar kadın atladı zaten.
Öyle yaptı ama.
Amına koyayım adam harbi atladı.
E, sikerim bunlardan bir hayır gelmez.
<laughs>
Sesi geldi.
Yanlış ses duymuşsun aslan.
Ha, siktir, katil üstüne koşmuşum amına.
<laughs> Oh iki. Gel gelir mi bir iki tane daha? Bir. Bir tane daha. Oy. Bir tane daha. Oy. Bir tane daha. Oy. <laughs> Bir. Ananı sikeyim.
Patlattığım an kaçarım. Gel lan.
Ulti bastı ulti. Ultiden kaçtım.
Fark ettim ultiyi nasıl yediğini aldığını içine.
Çok kötü ya bu oyun.
Yine ağlamaya başladı.
Ben boş. Çok iyi çok iyi der. Yarrak gibi der. Efsane bir şeymiş der. Basmayayım mı? Tamam. Aynen oraya
La koş koş.
Orada mı basacaksın? Orada mı basacaksın?
basarım ben sana, her yerde basarım sen. Ananı sikeyim. Lan desene yarrak kafası şurada ya adam.
Ya Hasan gitme ne olur. <laughs>
Tamam dur bir deneyeyim gitmemeyi. Aa adam buradaymış ise bu. Neyse dur ben çok geç algıladım.
<laughs> Sen kime dedin kanka desene.
Ya önümden geçti gittiyse bu adam sonundaymış katil. Önüne çıktım katilin amını.
Hmm, ben de bilmiyorum. Ortada bir yerdeler ya. Şu an dediğim yer vardı ya, atladı.
Sami gel beraber yapalım bir tane gen.
Bekle.
Bir tık gördüğü gibi kanka.
Karga gibi ananı sikeyim.
Kıza döndü almaya. Paleti kırdı.
Bana doğru alırsa ki
Al aldı. Sana doğru.
almadı ki bana doğru. Bende de şey var. Neyse o kız asılsın. Git can yap. Bize bu bekliyor bir yerlerde ya.
Ne beklemesi kanka, o şimdi neler neler yapacak sen bilmiyorsun.
Şöyle döneyim de. Burası niye kapalı? Jen mi var burada? Diğer tarafta var. Öldü.
Ya yok ya yok.
Abi ölsün, ben gideceğim kapak arayacağım ya. Ya da ölmesin, hadi alayım bari.
Ah be işte bu palet şeyin olacak daha yok. Palete gitmedi ki. Abi işte bunun atı var amınım, o yüzden gitmiyormuş adam. Ben de diyorum neden gidemiyor.
Yok yok.
Seviye geçirdiler kanka.
Kıvrağı kullanmayacağım şimdi, gel. Gel. Götüm götüm vuruyor ya. Al şunu. Önüne çıktım adamın da. Şuradan W yaparım.
Ya şuraya kaç kez geldik biz amına koyayım ya. <laughs>
Dolap açtı bak.
O çok bir şey değil ya. Körlük gelsen olur gelmesen olur. Ha, fırsat penceren yok değil mi?
Yok.
Geldik gelince.
Ne vuruyor yine amına. Adam kanka zayıflık getiriyor sana, yine şeyle vuruyor. Mal amına koyayım.
E, hasarlıyım ya.
Dolçuk yasak. Ya yok, zayıflık geliyor mesela, İsa'da zayıflık var. Adam hala saat katıyor adam. Hala atıyor, hala atıyor.
Öldü. Kan izleri de olmasa. Yani senin... Abi yok böyle bir an ya. Üf. Şu Abel'den mor yedim bir de.